Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı irdeliyorum, inceliyorum. Haydi bismillah. Sevgili kovalar, pardon çocuklar, <laughs> sevgili oğlaklar. Çok sıkıldın, çok daraldın, çok bunaldığın bir süreç oldu. Artık o süreçten çıktın, kendince bir işe girdin ya da bir yakınınla birlikte bir iş yapıyorsun. Şimdi hayatını yola koymak, işte geleceğini kurmakla ilgili planlarım var ama kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Neye nasıl başlayacağını bilemiyorsun. Sabrederek, ılımlı hareket ederek başlayabilirsin. Deniz aşırı yolculuklar var. Ev değiştirme, şehir değiştirme durumun söz konusu olmuş ama belki direkt geldin burada bu şehirdesin ama beğenmiyorsun. İşte esas doğup büyüdüğün yerlere gitmek istiyorsun. Bununla ilgili kafanda planların var. Önümüzdeki haftalar yoğun geçebilir. Sürpriz haberlerin olabilir. Birazcık enerji düşüklüğünüz var. Enerjinizi yoğunlaştırın. Bir de hasta bir yakınınız varsa, bu bir arkadaşınız, bir tanıdığınız, Allah sabır versin ailesine. Bir ölüm haberi alabilirsiniz. Bu da sizi bayağı bir sarsacaktır. Allah sabır versin, Allah rahmet eylesin. Anlaşılan bir ciddi bir hastalık yaşayan bir hasta. Sevgili Oğlak burçları, kendi işini yapan, sanatsal faaliyetlerde bulunan bir bireyseniz işlerinizle ilgili güzel bir açılmalar var. Ayrıyeten güzel teklifleriniz gelecek. Sadece ne yapmak istediğinizi net olarak karar verin. Sabırsız davranmayın. Sabırsızlık biraz sizi zorlayabilir. Ağır bir iş sorumluluk alabilirsiniz. Belki amirleriniz, patronlarınız size ağır bir sorumluluk yükleyecek, bir proje verecekler. İşte yapabilir mi, yapabilmez mi diye kendi aralarında kritik yapacaklar. Ilımlı davranırsan, sabırla davranırsan işin üstesinden geleceksin. Sadece Allah'a güven, sadece akıntıya bırak kendini, hayırlı beklentilerle inşallah istediklerinin cevabını alacaksın. Bir davanız, bir mahkemeniz varsa bu hafta ve önümüzdeki hafta artık gündeme gelecek ve sonuçlanacak diyebilirim. Askeriniz varsa asker dönüşü var, sürprizler var. Bir hamilelik, bir bebek, torun geliyor. Anneanne ya da babaanneyseniz veya sizlerden biriyseniz sevgili Oğlak bayanları bir bebek geliyor. Oğlak beyleri Diyelim ki çalıştın, kendi işinle uğraştın. Bir an oldu, batma noktasına geldin. Ne yapacağını düşünüyorsun. Hiç ummadığın bir yerden gelecek bir destekle işinde yine açılmalar gözüküyor. İnşallah, yeter ki Rabbime sığının, Rabbime güvenin. Evet, bayağı bir nasibiniz aktı. Evet, yollarınız var. Hem de çift yol var. Hızlı bir dileğiniz varsa gündeme gelecek. Büyük bir bina çıkmış. Yeni bir iş başlangıcı da olabilir. Ve Amerika özgürlük şeyi çıkmış. Abidesi mi diyeyim, bir Amerika yolculuğu da gündeme gelebilir. Amerika'da bulunan biri yakınınız veya sizlerden biri ise olumlu bir olay yaşayabilirsiniz. Belki bir evlilik olacak. Belki Türkiye'den evlenip veya kendi memleketinde olan arkadaşlarımız Amerika'ya gitmek isteyebilir. Eğitim için gidebilir. Üniversite bitirmiştir. Orada devam ettirecektir, eğitim alacaktır. Bir Amerika yolculuğu var. Bir de böyle büyük bir azı dişi çıkıyor. Yani mecazen diyorum, seni çok sıkan, çok uzayan bir şey artık çıkarılıyor ve kopuyor. Avukatlık bir işiniz olabilir ya da kendiniz hukuksal bir yerde çalışıyorsanız, hukukçuysanız işlerinizde biraz yoğunluk var. Evet, Oğlak burçları inattır. Oğlak burçları sabırlıdır. Bazıları da inanılmaz hırçındır. Kendinizi birazcık daha böyle mülayimleştirin. Kontrol altına alın duygularınızı. Üzerindeki yükten kurtulursan, taşıyamayacağın kadar yük var. Bunlardan kurtulursan güzel bir sürece gireceksin. Bir kucaklaşma söz konusu burada. Böyle sanki uzun zamandır diyelim ayrı bir çift, evlat işte bir tanesinde burada bir evladıyla kavuşan bir anne var. Allah'ım kimseyi evladından ayırmasın. Hiçbir çocuğu da anne babasından uzak tutmasın. Küçük de bir ceylan çıkmış. Ceylan mutluluktur, sevinçtir. Allah'ım hayırlara versin. İnşallah gönlünüze göre versin her şeyi. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Onların suyunu ve mamasını vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hafta sonunuz güzel gelsin, hayırlı gelsin, mutlu gelsin, bereketli gelsin. Unutmayın, siz önemlisiniz. Bu dünyada bir tane daha sizden yok. Önemli olan her şeyi yavaşla, sabırla, umutla, işte dirayetle halletmeye çalışalım. Hayırlı insanlarla karşılaşalım. Merhametsiz ve vicdansız insanlardan uzak duralım. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.